Burada bir dikkat yazısı vak. Kibarca zarar vermişler. Spreyle bazı yazılar yazılmış ama silinmiş. Muhtemelen çok önce yazılmış bu sprey yazı. Tabii ufak bir tarihi eser olduğu için bu yazı yazanları da yazı yazan dümbükleri çok cezbetmemiş burası. Halbuki çok önemli. Tarihini anlattım. Bayağı Eyyubilerin sultanı Melik Adil'in kızı Melike Adile'nin adına kızlarının yaptırdığı bir türbe. Çifte kümbet diye bir de bilgilendirme tabelası asmışlar. Ne yazıyor onu okuyayım. Kümbet Selçuklular döneminde bin iki yüz kırk yedi yılında Büyük Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın hanımı Adile Hatun adına kızları tarafından yaptırılmıştır. Tamam, söyledik. Çifte kümbetten biri bugüne ulaşamamıştır. Onu da söyledim. Kümbetin taç kapısı mukarnas e, kavşaralıdır. Onu okuyamadım. E, yapıyı dolaşan yazı kuşağında üzerinde Kur'an-ı Kerim'den ayetler yer almaktadır. Bakara suresinin ilk beş ayeti. Öyle şey yapayım, bilgilendireyim. Altta da İngilizcesi yazıyor. İlk bu şu taç kapı dışındaki şeyler, sekizgen yapının diğer kısımları oldukça sade. Ee, şöyle silindir motifler var. Bu zaten şu gördüğünüz motif zaten birçok Selçuklu yapısında gördüğümüz motif. Onun dışında da taç kapı ve motifleri var. Kare bir kaide. Yani önce bu zemininde kaide dediğimiz şey şu zemine oturan yapı kare. Onun üstünde sekizgen bir yapı, tabanda konik bir şekilde yükseliyor.